Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ramazan bayramında Gaziantep'in olmazsa olmazı köylü kahkesini paylaşmak istiyorum. Şimdi sizinle malzemeleri paylaşacağım. Yarım çay bardağı pekmez, 1 çay bardağı irmik, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı çörek otu, 2 yemek kaşığı mayana yani rezene, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı susam, 250 gram tereyağı, aldığı kadar da un kullanacağız. Mayanın yarısını tavaya aldım. Birkaç dakika kavuracağım. Kavurduktan sonra bu kavurmuş olduğum rezeneyi döverek kullanacağım. Şimdi bütün malzemeyi bir araya getirelim ve bir hamur yapalım. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Bütün sıvı malzemeyi koyduktan sonra, hatta bütün malzemeyi koyduktan sonra en son un ekleyeceğiz ve kulak memesi kıvamına gelene kadar un eklemesi yapmaya devam edeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi hamuru yoğurdum. Elimde gördüğünüz kıvamda böyle yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bunlara şekil vereceğiz. Böyle yuvarlak yuvarlak şekiller vererek tepsilere yerleştiriyoruz. 180 derece fırında pişiriyoruz. Üzerleri kızarana kadar, renkleri böyle hafif koyulaşana kadar pişmesi gerekiyor. Evet, piştikten sonraki halini görüyorsunuz. Afiyet olsun.